Şimdi ekrana geçtiğimizde yukarıda kırmızılar görmekteyiz. Eksi 159 dolar bakiye, kar eksi 123 dolar ve Bitcoin'de 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane zarar. Ve hepsi eksi 13, eksi 34, eksi 9, eksi 31, eksi 33 sürekli zarar işlem. Ya hani bu platform çalışıyordu? Tüm açtığı pozisyonlar zararda. Before yazmış öncesi. Aşağıya bakın arkadaşlar. Kârda işlemler de yakalanmış ve 187 dolar kar. Yine zararda işlemler var ama 0.10'la kanalı yakaladığında, pozisyonu çevirebildiğinde, doğru yerden işleme girdiğinde, alt kanal geçişini yakalayabildiğinde 140 dolar kar, 95 dolar kar, 74 dolar kar ile birlikte sonrasındaki işlemler zararda olsa da gayet karda kapatabilmiş. Bilal'in aşağıdaki yorumu çok önemli, onu dikkatlice okuyalım. Yakalayamayacağımı sandı, bilmiyor ki avın kokusunu alınca bırakmam ben. Yani gerek Bitcoin'de savaşıp onlarca pozisyondan sonra 300 dolar karla kapatma, gerek Zahit'te aynı şekilde Euro Out'ta, GBP Benzin'de aynı şey, aynı platform kullanımı. Ve arkadaşlarım aynı şekilde pozisyon çevirerek kar yapmışlar. Gayet güzel, tebrik ederim.